Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere e, fonlardan bahsedeceğim. E, fonlardan en önemlisinden birinden bahsedeceğim. Genelde bunu e, çoğu yatırımcı istiyor. Hani Amerika'ya yatırım yapmak istiyor ama Amerikan hisselerini tanımıyor ya da nasıl yatırım yapacağını ya da yatırım yaparken zorlanacağını düşünüyor. Bunun için e, bir fondan bahsedeceğim. Bu fonda e, Ak Portföy'ün Amerika Yabancı Hisse Senedi Fonu. Bu fon e, son getirisine baktığınız zaman zaten son bir yılda yüzde yüz bir şeklinde getiri sağlamış. Bu fonun bize avantajlarından bahsedeceğim. Şimdi öncelikle dolar arttığı zaman otomatikman bu fonun değeri de artıyor. Bir de ayrıyetten Amerika yabancı e, hisse senedi olduğu için Amerikan borsasına bağlı. Amerikan borsası da arttığı zaman otomatikman bu da artıyor. Yani bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsunuz. Zaten fonu gördüğünüzde dört kuruştan başlayarak şu anda e, kırk yedi kuruşa kadar gelmiş bir durumda. Fon e, şu anda en nerede başlamış bir bakalım. iki bin kaç yılında başlamış? iki bin on dokuz yılında başlamış. Şu anda iki bin yirmi üç yılındayız. Fonun getirisi gayet kat kat yüksek. Onu söyleyebilirim size. Hatta şöyle yapalım. Fon karşılaştırmaya girelim. Orada da fonun e, son beş yılda getirisine bakalım. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde sürekli artan bir pozisyonda ilerlemiş. Hemen şuradan bakalım. Evet, şurada da baktığınızda fona beş yılda yüzde, şöyle kapatalım. beş yılda yüzde sekiz yüz yetmiş yedi getirisi olmuş. Şurada gördüğünüzde beş yılda yüzde sekiz yüz yetmiş yedi olarak getiri sağlamış. Yani fon gördüğünüz gibi hem Amerika'ya yatırım yapmak isteyenler için hem de e, işten anlamayanlar için en güzel getirisini sağlayan fonlardan biri. Bu fona yatırım yapabilirsiniz. Hani tabii başka fonlar da var. Mesela yeni teknolojiler yabancı hisse fonu var. Bu da çok yüksek getirisi var. Burada Ak Portföy'ün. Buna da yapabilirsiniz. Ama benim size önerim sadece Amerika düşünüyorsanız Ak Portföy Amerika Yabancı Hisse Senedi fonu alabilirsiniz. Bunu alırsanız zaten dediğim gibi hem dolar arttıkça kazanacaksınız hem de hisse senetleri arttıkça kazanç sağlayacaksınızdır. Fonun e, işte satış valörü, alış valörü, bunları görebiliyorsunuz. Fonun riski yedi, en yüksek riskte. Bu şekilde bakabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik.
E, bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.